Ona bir iki söz diyeceğim var. Maziden bir hesap soracağım var. Ondan bir mutluluk alacağım var. Durdur bu nikahı, nikah memuru. Kıyma bu nikahı, nikah memuru. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube videomuzla karşınızdayız bugün. Bugün sizlere ilginç, enteresan bir yemek videosu çekeceğim. Kara balık, diğer bir ismiyle yayın balığı. Bakalım kara balık alacağız, temizleteceğiz ve pişireceğiz. Harika bir lezzet, tadına doyulmaz bir ziyafet olacak kara balık, halk arasında gerçek ismiyle yayın balığı. Hani böyle bazı yerlerde, bazı topluluklarda kedi balığı da denilebiliyor. Çünkü balığın böyle bıyıkları var bu sebepten. Şimdi ne yapıyoruz? Kara balık almaya gidiyoruz pazara. Hadi bakalım gidelim.
Okan Okay yayında yayında.
صور بعد ابني، صور بعد، صور بعد، صور ابني، انتظر شوي. ابو رضوان، ابو رضوان رخصكم شوي انتوا، معلش رخصكم شوي انتوا لابو رضوان. مش العالم بس من زيك يلا. ها تمام، سوي الثالث، سوي الثالث، سوي الثالث، سوي الثالث. الثالث هو. قص لي هون ايه؟ قصة زيرت عليه علي، لا تزير لي علي بزيادة. شلون؟ يعني قص معه. يلا ها.
Buradan
هذا.
Evet sevgili arkadaşlar, aldığımız balıkları temizlettik. Sizler de gördünüz. Şöyle tabi pazarda çok detaylı temizlik yapmıyorlar. Biz yine bir boy bakacağız temizliğine ufak tefek. Şöyle şu ciğerler mi bunlar? Bu mekanizmalarını temizleyelim. Şöyle kanatlarını, kuyruklarını alacağız. Şimdi bu balıklar hakkında, bu yayın balığı hakkında bazı söylemler var. Bazı vatandaşlar bu yayın balığını, yani bizim kara balık dediğimiz bu balığı yemiyorlar. Nedenine gelince de bunların e, bataklıkta yaşadığı, çamurda, bataklıkta yaşadığı için bunları yemediklerini ve bu balıkların fare yediklerini söylüyorlar. Fakat şöyle bir durum var. Bu balıkların büyükleri fare yiyor. Büyükleri fare yediği için bazı vatandaşlar bu balığı tercih etmiyor. Ama ben şöyle söyleyeyim. Biz o büyüklüktekileri yemiyoruz. Zaten bu balık bataklıkta da yaşasa, fare de yese sonuç itibariyle bu etine yansımıyor. Ben öyle düşünüyorum. Büyük bir kesim bu balığı çok seviyor, çok beğeniyor lezzetini. Ben de çok beğeniyorum. Şimdi bunu kızartmalık doğrayacağım. Bu şekilde kızartma yapacağım. Şöyle kuyruklarını atalım. Bakın buralar özellikle çok lezzetli. Şurası kemiksiz fileto. Kızarttığınızda harika bir lezzet oluyor. Sevgili arkadaşlar, şu anda balıklarımızı doğradık. Şimdi tuzlayıp baharatlayacağım. Sonra da pişirmeye başlayacağım. Şöyle tuzunu atıyorum. Tuzunu attık. Şimdi toz biberini atalım. Şimdi bu bu şekilde karıştıracağız baharatımızı. Bu şekilde. Tepsinin bir kenarına un koyacağım. Una batıracağım. Tabi şöyle tavaya yağımızı dökelim kızartmak için. Şimdilik bu yeterli olacaktır. Yine ekleme yaparız ilerleyen dakikalarda. Yağımızı pişirmeye alıyorum şu anda. Un olayını yapacağız. Tepsimize biraz un döktüm. Hemen şu şekilde una bulacağım.
Şimdilik bunlar yeterli bir tava için. Hemen pişirmeye alacağım şimdi, yağımız kızarsın. Pişirmeye başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi balıklarımızı döküyoruz. Biraz ocak batacak tabi. Güzel bir yemek yemek istiyorsak bazı şeylere katlanacağız. Onu söyleyelim. Tıpkı Türk lokumu gibi oldu şu an. O da böyle nişastaya batırılıyor. Ben de özellikle hep kare olanları seçtim balıkta. Tadı da yani lokum gibi olacak yani, onu da biliyorum. Daha önce yaptım çünkü ben bu şekilde. Şimdi bunu pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Kızartıyoruz. Ona bir iki söz diyeceğim var. Maziden bir hesap soracağım var. Ondan bir mutluluk alacağım var. Durdur bu nikahı, nikah memuru. Kıyma bu nikahı, nikah memuru. Evet sevgili arkadaşlar, bu da böyle balık pişirirken içimden geldi. Mırıldanıyordum. Kameramanımız kayda girdi. Ben de onu kırmak istemedim. Böyle yemek yaparken tabi türküler, şarkılar her zaman söyleniyordur yani. Anadolu kültüründe bu böyledir. O yüzden sizlere de tavsiye ederim yani. Çok keyifli oluyor. Şu anda da gördüğünüz gibi balıklarımız pişme aşamasına geldi. Bizi de bayağı yordu. Yaklaşık üç kilo kadar balık var burada. Bayağı uğraştırıyor ama sonunda güzel bir lezzet ortaya çıkıyor. Tadına doyum olmuyor. Yayın balığı, diğer bir ismiyle halk arasında söylediğimiz kara balık. Şöyle görüyorsunuz, enfes gözüküyor. Hepinize tavsiye ediyorum. Yanında salata, dilerseniz roka, sarımsaklı olabilir. Bir de şöyle bir halk arasında konu var. İşte balık yediğimiz gün yoğurt, ayran içilmez tarzında. Alakası yok sevgili dostlar. Balığınız taze ise, o günlük balıksa, o gün tutulmuşsa yoğurt da içebilirsiniz, ayran da içebilirsiniz. Hiçbir problem ortaya çıkmaz, bilginiz olsun. Şimdi son partiyi pişiriyorum. Biraz sonra sofraya kuracağım. Sunumunu hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi kara balığımız pişti sevgili arkadaşlar. Tadına bakacağız. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle hemen hangisinden başlasam diye tereddüt ediyorum. Hiç çekinmeyin, bunu böyle elle afiyetle yiyebilirsiniz. Salatamız da yanında. Şöyle göstereyim bakın.
Pamuk gibi dokusu. Şöyle bir bel kemiği var bunun. Başka da bunda kılçık bulamazsınız arkadaşlar. Şöyle tadına bakalım. Bakın şöyle yağlı dokusuna. Dumanlar üzerinde. Görüyorsunuz. Hemen tadına bakayım. Gerçekten enfes, harika. Hepinize bu kara balığı yapmanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz hep birlikte aldık, temizlettik. Biz de temizledik. Baharatladık. Una, dilerseniz galeta ununa, mısır ununa beleyip pişirebilirsiniz. Afiyetle bu şekilde yiyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Diğer videolarımızı da beğenmeyi, izlemeyi unutmayın ve bütün videolara yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü bu videoların devamının gelmesi için sizlerin takdiri lazım. Sizlerin takdirine bırakıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.